Ya Aykut, arkadaşlarının yanında nasıl bana bu şekilde davranırsın ya? Ben hassasım bu konuda, sana söylemiştim.
Ya abartıyorsun. Gerçekten abarttığın şey üzerine tekrardan konuşmak istemiyorum ya.
Bu mu abartmak ya? Ben sana bu konuda rahatsız olduğumu söyledim. Benim fikrime değer vermedin resmen ya.
Ya fikrine değer vermemek değil bu. Fikrini ortaya söyledim ve ben bunu mantıklı bulmadığımı söyledim sadece.
Mantıklı bulmadın öyle mi?
Evet.
Milletin yanında mı bana bunu söylüyorsun ya? Bu gerçekten doğru bir şey mi?
Ne yapsaydım, neyi bekleseydim? O anda herkes fikrini söylüyor.
Ya Aykut bak. Hayır, kesinlikle bak orada öyle davranmamalıydım. Ben sana bu konuda hassas olduğumu söyledim.
Ya benim fikrim de...
Ya her defasında bir yere giderken beni böyle strese sokuyorsun ya. Ben sürekli koştur koştur hazırlanmak zorunda kalıyorum.
Ya ama ben de o saate uğra...
Ya ama sen de bana hiç yardımcı olmuyorsun. Ben tek başıma sürekli koşturuyorum. Bir seni hazırlıyorum, bir kendimi hazırlıyorum, bir evi topluyorum. Bitmiyor ki. Ne senin dağınıklığın bitiyor.
Ya ama ben de gerçekten bir, haz- bir plan yapayım, organizasyon.
Ya sen de gerçekten ne? Ya ben plan yapılıyor tamam anlıyorum ama ben de hem senin arkanı toplamaktan hem evi toplamaktan yetişemiyorum yani. Bunun için bir de benimle kavga ediyorsun ya. Ya gerçekten bari en azından etrafı toplayabilirsin.
Evet.
Evi toplayabilirsin. Bana yardımcı olabilirsin.
Ya zaten topladığımı bence topluyorum, sana yardımcı oluyorum.
Hayır, toplamıyorsun. Ben kendi kendime evi topluyorum. Kendimi topluyorum. Bir de senin kıyafetlerini ayarlıyorum. Bitmiyor yani. Arkanı topla.
Gerçekten yardımcı olmuyor muyum sana?
Olmuyorsun tabii ki de Aykut. Ben tek başıma hazırlanıyorum. Seni de hazırlıyorum. Evi de hazırlıyorum. O yüzden geç kalıyoruz ve geç kalıyoruz diye sürekli benimle kavga ediyorsun. Çünkü senin yüzünden geç kalıyorum Aykut. Ya kaç yıl olmuş sen hala özel günleri unutuyorsun ya. Her şeyi hatırlıyorsun. Ne zaman ki futbolla alakalı bir şey olsa nereye bir transfer olmuş, ne yapılmış, ne edilmiş onları çok iyi takip ediyorsun. Ama söz konusu özel gün olunca Aykut yok, unutkan. Benden olmuyor, ben yapamıyorum, ben beceremiyorum. Böyle mi yani? İşine gelmeyince ben beceremiyorum. Ama başka şeyleri beceriyorsun. Akşama kadar Twitter'da takılıyorsun. Hiçbir tane romantik bir şey yapayım, bu karımı mutlu edeyim, ne, neyden hoşlanır, ne sever. Üç yıldır öğrenemedin ya. Her gün, her defasında, her özel günde aynı sorunu yaşıyoruz ya. Bir keresinde hatırla, bir keresinde.